Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. X R P Ripple'a bakacağız arkadaşlar. X R P Ripple'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine X R P Ripple ile ilgili X R P Ripple fiyat analizi, kriptoyu boğa koşusundan geri tutan faktörler şeklinde bir haber var. Bunu da bu videoda sizlerle paylaşacağım. Evet, X R P Ripple son yirmi dört saatte yüzde bir nokta on dokuz değer kazanımıyla an itibariyle sıfır nokta otuz dokuz elli altı ile işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük sıfır nokta otuz sekiz otuz dokuz, en yüksek ise an itibariyle bulunduğu değer olan sıfır nokta otuz dokuz elli sekiz değerini gördü. Bitcoin'e göre yüzde üç nokta on altı, Ethereum'a göre ise yüzde iki nokta yetmiş altılık bir değer kazanımı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde yirmi üç nokta elli iki azalarak bir milyar otuz dokuz milyon yüz doksan yedi bin dört yüz doksan üç dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatın artımına paralel olarak market değeri de yine yüzde bir nokta elli bir artarak yirmi milyar yüz seksen milyon yedi yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz dolara çıktı. yirmi dört saatlik hacmin market değerine oranı yüzde beş nokta on beş. Mevcut market büyüklüğüyle X R P Ripple an itibariyle CoinMarketCap sıralamasında altıncı sırada bulunuyor. Evet, şimdi gelin kısa, orta, uzun vadedeki durumuna ve yine teknik verilere göre, e, sinyallerine bakalım. Haftalık olarak bakıldığında yüzde iki nokta otuz getiri, aylık bazda yüzde iki nokta kırk iki kayıp, üç aylıkta yüzde iki nokta elli yedi, altı aylıkta yüzde on bir nokta doksan sekiz getiri var. Yıllık bazda yüzde kırk dört nokta otuz sekiz kayıp, ancak iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında yüzde on beş nokta otuz beş gibi bir getirisi olduğunu görüyoruz. Teknik verilere günlük bazda baktığımızda an itibariyle osilatörde al sinyali, özette al sinyali, hareketli ortalamalara bakıldığında da kuvvetli al sinyali olduğunu görüyoruz. Son bir saat için bakıldığında ise osilatörde al sinyali, özette kuvvetli al sinyali ve hareketli ortalamalarda da yine kuvvetli al sinyali görünmekte arkadaşlar. Evet, genel teknik verideki durum bu şekilde. Şimdi gelin bir de son olarak habere bakalım. X R P fiyat analizi, kriptoyu boğa koşusundan geri tutan faktörler şeklinde bir başlık atılmış. Bayrak modelinin etkisi altında X R P token fiyatı bir ay boyunca istikrarlı bir düşüşe tanık olmuştu. sıfır nokta kırk üç yirmi yedi son yüksek seviyesinden token fiyatı yüzde seksen beş düştü ve an itibariyle borsası sıfır nokta otuz dokuz seviyeleri üzerinde işlem gördü. Fiyatın yankılandığı iki aşağı eğimli trend çizgisi bozulma, bozulmadan kalana kadar Ripple Coin fiyatı düşüş trendini sürdürecek. Potansiyel alıcıların bir giriş fırsatı arayabilecekleri zaman şeklinde değerlendirme yapılmış. Anahtar noktalarına bakıldığında yeni piyasa katılımcıları için düşen kanal içindeki aralık işlem yapılmayan bir bölge olarak kabul edilebilir. Genel eğilim çizgisinden bir yükseliş kırılması kapana kısılmış yükseliş momentumunu serbest bırakabilir. X R P'deki her ne kadar hacmin artışlarına rağmen ciddi anlamda da risk faktörü barındırılabilir şeklinde bir Değerlendirme yapılmış. Bayrak paterni genellikle devam eden bir yükseliş trendinde görülüyor ve oluşumu boğa koşusu devam etmeden önce geçici bir düzeltme işareti olarak kabul ediliyor. Teorik olarak bu model token para sahiplerine yükseliş momentumunu yenileme ve geri kazanılan destekle fiyat istikrarını kontrol imkanı sunabilir. Kripto pazarındaki artan yükselişin ortasında X R P fiyatı on dört Şubat'ta sıfır nokta otuz altı doksan dolarlık bir birleşik destek ve destek trend çizgisinde toparlanmıştı. Yükselişin tersine dönmesi token para fiyatını genel trend çizgisine meydan okumak için geri itti. Teknik göstergelere bakıldığında Bollinger Bandı olarak X R P fiyatı alıcıların trend kontrolünü yeniden ele geçirmeye çalıştığı göstergelerin orta hat projesinin üzerine çıktı. M A C D verilerine göre ise nötr çizginin altındaki bir kırılmaya rağmen sinyal düşüş momentumundaki zayıflığı yukarı yönlü bir kırılma için ek onay göstererek yana doğru itti deniyor. X R P için genel fiyat seviyelerine bakıldığında spot fiyat sıfır nokta otuz dokuz ve üzeri olarak belirleniyor. Eğilim ayı oynaklık yüksek, direnç seviyesi sıfır kırk üç elli ve sıfır kırk beş, destek seviyesi ise sıfır otuz dokuz otuz, sıfır otuz yedi yirmi olarak tahmin ediliyor arkadaşlar. Evet, genel olarak haber bu şekilde. An itibariyle de bakıldığında bu tahminlere yakın bir değer sıfır nokta otuz dokuz elli yedi ile işlemlerine devam ettiriyor X R P Ripple. Evet, genel durum bu şekilde. Umarım bu videolardaki bilgiler X R P Ripple'da yatırımı olan veya X R P Ripple'a yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğru sonuçlar oluşturur diyor. Videoyu tamamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.